Erzurumluların Desteği. Efendiler, ben askerlikten çekilince bütün Erzurum halkının ve Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti'nin Erzurum Şubesi'nin bana karşı pek açık olarak gösterdikleri güven ve yakınlığın bende bıraktığı unutulmaz izlenimleri burada açıkça anmayı bir ödev sayarım. Derneğin Erzurum Şubesi'nden aldığım on Temmuz bin dokuz yüz on dokuz günlü yazıda derneğin başına geçmemi ve Çalışma Kurulu Başkanlığını kabul etmemi öneriyorlar ve birlikte çalışmak üzere ayırdıkları beş kişinin adlarını bildiriyorlardı. Bu beş kişi Raif Efendi, Emekli Binbaşı Süleyman Bey, Emekli Binbaşı Kazım Bey, Albayrak Gazetesi Müdürü Necati Bey, Dursun Beyoğlu Cevat Bey idi. Söz konusu ettiğim yazıda Rauf Bey'in de Çalışma Kurulu ikinci Başkanlığına seçildiği bildiriliyordu. Belge otuz altı. O günlerde Erzurum Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Raif Efendi ve üye Hacı Hafız Efendi, Süleyman Bey, Maksut Bey, Mesut Bey, Necati Bey, Ahmet Bey, Kazım Bey ve Yazman Cevat Bey idi. Erzurum Şubesi İstanbul'daki Genel Merkez Başkanlığı'na ulaştırmaya çalıştıkları bir telle, Genel Merkez adına söz söyleme yetkisinin bana verildiğinin telle bildirilmesini de rica ettiler. Belge otuz yedi. Bundan başka bizim Erzurum Kongresi'ne girmemizi kolaylaştırmak için kongreye Erzurum delegesi olarak seçilmiş olan Emekli Binbaşı Kazım ve Dursun Beyoğlu Cevat Beyler delegelikten çekildiler.